Bir düşmanı katlettin. Bir dost katledildi. 2'de 2. 3'te 3. Üst kulemiz saldırı altında. 4'te 4.
Kaptan Red Hawk unvanına sahip en son kişi Alessio. Tek derdi Navenya'nın güvenliği olan bu kahraman, gösterişli mermiler kullanmaya olan hevesiyle çatışmada sürpriz zaferlerin mimarı. Verdiği hasarın ardında yatan sır pasif yeteneğidir. Her saldırısı düşmana alan hasarı verir ve yerdeyken yaptığı saldırılar önündeki düşmanlar tarafından engellenir. Alessio'nun birinci yeteneği normal saldırısını geliştirir. Daha büyük bir alanda hasar vermek için etkinleştirip 3 gelişmiş normal saldırı yap. Alessio'nun hayatta kalmasının anahtarı ikinci yeteneği. Attığı sis bombasıyla havaya yükselip hem kendisine hem de takım arkadaşlarına gizlenme sağlar. Havadayken yeteneklerini kullanabilir ve araziyi yok sayar. Normal saldırı veya ulti kullandığında havada kalma süresini uzatır ve düşmanlar normal saldırılarını engelleyemez. Alessio'nun ultisi ona geçici bağışıklık kazandırır. Bir düşmana kilitlenip 5 mermi ateşler ve her biriyle patlama menzilindeki düşmanlara ağır hasar verir. Düşmanların canı ne kadar azsa o kadar fazla hasar alırlar. Kilitlenilen hedefe verilen hasarı sadece bir düşman kahraman daha alabilir. Aynı düşmana birden fazla mermi isabet ederse ilkinden sonrakiler daha az hasar verir. Bu yaygın bir dürtme kombosu. Alessio doğru konumda yer alıyorsa birinci yeteneği kullanıp normal saldırısını geliştir ve düşmanı dürt. Ardından ikinci yetenekle havaya sıçradıktan sonra güvenli bir mesafeden birinci yeteneğin gelişmiş normal saldırısını kullanarak düşmanların canına oku.
Düşman katledildi.
Nihayetinde ultiyi etkinleştirerek canı azalmış düşmanlara ağır hasar verip onları ortadan kaldır. Alessio 4. seviyede ultisinin kilidini açınca temizleme konusunda başka bir boyuta ulaşır. Minyon dalgasını temizledikten sonra orta koridora yardıma koş. Bir savaş çıkar çıkmaz ultinle canı azalmış düşmanları ortadan kaldır. Orman oldukça çok duvara sahip olduğu için Alessio'nun ana savaş meydanıdır. İkinci yetenekle havaya yükselip duvarların üzerinden zahmetsizce atla ve düşmanlarla arandaki mesafeyi koruyarak mermilerini yağdır. Alessio kırılgan bir kahraman olduğundan takım savaşlarını başlatmayı takım arkadaşlarına bırak ve güzel bir konuma yerleşip birinci yeteneğin gelişmiş mermileriyle düşmanın ön saflarını darmadağın et. Düşman suikastçüleri ani atılmalara başladığında ikinci yeteneğin gizlenme dumanını kullanıp duvarların üzerinden atla ve peşinden ultiyi kullanıp canı azalmış düşmanları ortadan kaldır. İkinci yetenekle düşmana doğru şekilde vurkaç yaparsan takım savaşındaki farkın ortaya çıkar.
Alessio oyunun sonlarına doğru parladığından oyun başında koridorda çatışmaya girmekten kaçın. Öncelik kasmak olsa da dürtme ve temizleme konusunda arkadaşlarına destekte de bulunabilirsin. Oyunun ortasında ekipmanının verdiği takviye sayesinde hasar verme gücün kayda değer bir seviyeye gelse de kasmaya ve dürtmeye öncelik vermeye devam et.
Bir düşman katledildi. Bir dost katledildi. Tiran ve derebeyi doldu.
Oyunun sonlarına doğru neredeyse tüm ekipmana sahip olduğundaysa birinci yeteneğin gelişmiş normal saldırısı ve ultinin verdiği ağır hasar Alessio'yu sakınılması gereken bir güç haline getirir.
Aman vermiyor. 2'de 2.
Ha, o halde öteki Red Hawk olmalı. Görünüşe göre hedefimiz aynı. Navenya'da olduğuna göre mutlaka eski kaptanın hikayesini dinlemelisin.